Bakın lütfen Kur'an'ın içine girin ve Muhammed Peygamber'in ne hissettiğini, neler yaşadığını anlamaya çalışın. Peygamberi madem bu kadar çok seviyorsunuz, adam gibi onun dediğini takip edelim ya. Böyle kafamıza göre şey, o var, şu yok, bu var. Ya kulaktan dolma bilgiyle olmaz. Bak ne diyor Rabbimiz? Euzubillahimineşşeytanirracim. Savaş sırasında seyahat ettiğiniz zaman inkarcı, bak savaş sırasında seyahat ediyor. Yani sefer, yani atıyorum bir yerden bir yere gidiyorsun ve savaş var yani. Seyahat ettiğiniz zaman inkarcıların size saldırabileceğinden korkarsanız iletişim dualarını, yani namazı kısaltmakla hata işlemiş olmazsınız. Rabbimiz, Peygamberimiz cephede gidiyor, savaşıyor. Orada diyor ki kısaltırsanız bir günah yoktur. Devam ediyor. Sen onlarla birlikte olduğunda onlar için iletişim duaları, namazı, namaza imamlık et, ettiğinde bazılarınız nöbete dursun. Allah Allah. Bizimkiler kazaya bırakıyor. Peygamber askerleri ikiye bölüyor. Bir grup nöbete duruyor, bir gruba namaz kıldırıyor. Şimdi bak devamını okuduğunu anlayacaksınız. Silahlarını tutsunlar ve siz secde ederken arkanızda dursunlar. Sonra henüz namazı kılmamış olan diğer grup seninle birlikte namaza dursun. Bu sırada diğerleri nöbete dursun ve silahlarını tutsunlar. Subhanallah. Ya abi olaya bak ya. Peygamber cephede namaz kıldırıyor. Namaz ölmemek için namaz kılarken arkasına diğer askerleri dikiyor. Silahlarınızı da yanınıza alın diyor. Namazı kısaltıyor sadece ve devam ediyor namaza. Ölüm burada yani. Ölüm şurada, ensede yani. Sen niye namazı kazaya bırakıyorsun kardeş? E, işim vardı. E, tamam kardeş bırakırsın. Şimdi peygamber sünneti sünneti diye ortalıkta geziyorsunuz. E, al sana sünnet. Eğer yani alacaksan sünneti al sana sünnet işte. Cephede olsan kılacaksın kardeşim. Bitti. Namaz. Hatta ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Güzel bir söz var. Bizler e, işlerimizin arasında namaz kılmayız. Namaz vakitleri arasında çalışırız. Prensip bu. Motto bu. Anlayış bu. Namaza bakış bu. Bizler işlerimizin arasında namaz kılmayız. Namazlar arasında çalışırız. Çünkü birinci önceliğimiz namaz.